Ramazan Ünlü, Ürgüp'ün Bahçeli köyünde 2002 yılında dünyaya geldi. Ramazan'la benim yolumun karşılaşması 2017 yılında benim tayinimin özel eğitim uygulama okuluna çıkmasıyla başladı. Bu süreçte ben özel çocuklarla ilk defa karşılaştım ve onlarla beraber ne yapabilirim düşüncesine girdiğimde Ramazan'daki sportif anlamdaki yeteneği fark ettim. Ve cirit atmaya yönlendirdim. Şehir merkezinde yaşamıyordu, köyde yaşıyordu. Nasıl yapabilirdik? Kürek sapıyla çalışmalara başladık. Türkiye Şampiyonası'na bu şekilde gitti. Türkiye Şampiyonası'nda almış olduğumuz derece Türkiye ikinciliği ve Nevşehir Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün bize vermiş olduğu imkanlar doğrultusunda daha güzel çalışmalar yapıp kendi oradaki güzel tesislerde antrenman yapmaya başladık. Şimdi Ramazan'da kazanmış olduğumuz bu başarılardan sonra somut madalyalardan başka kazandığımız soyut bir başarı da var. Bu nedir? Ramazan'ın toplumda saygınlık kazanması. Toplumda kazanmış olduğu saygınlığın sonucunda Ramazan'ın kendine olan güveni. Özellikle Nevşehir'deki Ramazan'a bakış açısı. Bunlar çok mutlu edici şeyler bizi. Ben en çok mutlu eden olay bu.
Çok bastım. Çok iş attım. Çok attım. Bir oldum. Hatta.